Evet arkadaşlar, bileşik başlığımızdayız. İlk önce bileşiğin tanımıyla başlıyoruz. Farklı elementlerin belirli, sabit oranlarda ve kimyasal yöntemler ile bir araya gelmesi sonucu oluşan saf maddelere bileşik ismini veriyoruz. Bileşikler saf maddeler, homojen maddeler, yani tek bir görünüme sahipler. Hal değişimleri hariç. Hal değişiminde katı sıvı, sıvı gaz bir arada bulunduğundan dolayı heterojen görünüme sahip olabiliyorlar. Belirli ayırt edici özellikleri var. Erime, kaynama noktası, yoğunluk gibi. Elementlerde de vardı bu. Fiziksel yöntemlerle daha basit bileşenlerini ayrıştırılamıyorlar. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabiliyorlar. Formüllerle gösteriliyorlar. Bileşiği oluşturan elementlerin arasında belirli bir oran var. Buna sabit oran ismini veriyoruz. Suda hidrojen atomunun oksijen, özür dilerim. Bu atom sayısı oranı. Bir de kütlece bir birleşme oranı olacak. Ona sabit oran diyeceğiz. Mesela H2O'da atom sayılarının oranı burada 1 bölü 2 olarak verilmiş. Bir de hidrojenin kütlesinin oksijenin kütlesine oranı var. Rastgele oranlarda elementler reaksiyona girerek bileşikleri oluşturmuyorlar. Belirli kütle oranlarında oluşturuyorlar. Burada da hidrojenle oksijen arasındaki kütlece birleşme oranı 1 bölü 8. Atomların sayıca birleşme oranı ise 1 bölü 2 olacak. Bileşikler kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermiyorlar. İyonik bileşikler kristal yapıda, kovalent bileşikler ise moleküler yapıda olacak. İyonik bileşikler birim hücrelerden, kovalent bileşikler ise moleküllerden meydana gelecek diyebiliriz. Molekül tanımı, elementleri ve bileşikleri oluşturan ve onların özgül niteliklerini taşıyan en küçük birim. Burada genellikle ametalleri göreceğiz ve yarı metalleri göreceğiz. Molekül, bileşik molekülü ve element molekülü olabilir. Moleküllerde atomların cinsi aynıysa element, farklıysa bileşik molekülü olacak diyelim. Mesela H2 molekülü diyebiliriz, N2 molekülü diyebiliriz. Bileşikte de H2O molekülü, NH3 molekülü diyebiliriz. Dikkat ederseniz hepsinde ametal atomunun olduğunu görüyoruz. Hidrojen ametal, azot ametal, hidrojen, oksijen, azot, hidrojen, ametal olacak. Element molekülü, diatomik ve poliatomik elementler molekül olarak da isimlendirilebilir. O2, N2, H2, O3, P4, S8 bunlar poliatomik element molekülüne örnek olacak. Bileşik molekülüne örnek kovalent bağlı bileşiklerin, kovalent bağ ne demek? Ametal, ametal atomlarının Elektron ortaklaşması ile elektronlarını ortaklaşa kullanarak oluşturdukları bağ verilen isim kovalent bağ olacak. Bunları ilerleyen ünitelerimizde işleyeceğiz. CO2 ametal, oksijen ametal, H2O, SO3, P2O5, hidrojen, oksijen ametal, kükürt, oksijen ametal, fosfor, oksijen ametal. Bunlar da bileşik molekülüne örnek olacak. Bazı yaygın bileşikler var. Bunların sistematik ve yaygın isimleri neler? Onlara bakalım. NaCl sodyum klorür yemek tuzu olacak. H2O dihidrojen monoksit su olacak. HCl hidrojen klorür tuz ruhu olarak isimlendirilecek. NH3 trihidrojen mononitrür amonyak olarak isimlendirilecek. H2SO4 dihidrojen sülfat zaçı olarak isimlendirilecek. HNO3 hidrojen nitrat kezzap olarak isimlendirilecek. Kalsiyum karbonat sistematik ismi kireç taşı da yaygın adı olacak CaCO3'ün. CaOH2 kalsiyum hidroksit sönmüş kireç olacak. CaO ise kalsiyum oksit sönmemiş kireç olacak. Bu üçü genellikle birbiriyle karışır. Bunlara dikkat edelim. NaOH sodyum hidroksit sud kostik, KOH potasyum hidroksit potas kostik. Bunlar da birbiriyle karışır. Bunlara da dikkat edelim. NaNO3 sodyum nitrat Şili güherçilesi, KNO3 potasyum nitrat düz güherçile veya Hint güherçilesi diyeceğiz. Ama çoğunlukla güherçile denilince potasyum nitrat anlaşılır. HCOOH metanoik asit, yaygın adı formik asit veya karınca asiti. CH3COOH etanoik asit sistematik ismi, asetik asit, sirke asiti olacak. Na2CO3 sodyum karbonat, çamaşır sodası diğer adıyla soda külü olacak. NaHCO3 sodyum bikarbonat, kabartma tozu veya yemek sodası olarak adlandırılacak. NH4Cl amonyum klorür, yaygın adı nişadır. FSO4 demir 2 sülfat, sistematik adı Kıbrıs taşı veya vitriol ise yaygın adı olacak. CuSO4 bakır 2 sülfat, göz taşı olarak isimlendiriliyor. NaClO sodyum hipoklorit çamaşır suyu, CaClO2 kalsiyum hipoklorit kireç kaymağı olarak isimlendirilecek. Elementlerin ve bileşiklerin özelliklerini karşılaştıralım. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösteriliyor. İkisi de saf madde. Belirli ayırt edici özelliği var ikisinin de. Erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk gibi. Kimyasal yöntemlerle elementler ayrıştırılamıyor ama bileşikler ayrıştırılabilir. Hal değişim sıcaklığı dışında ikisi de homojen olacak.
Aynı tür atomlardan oluşacak ama bileşik farklı tür atomlardan oluşacak. En az iki farklı tür elementin kimyasal reaksiyonla birleşmesi sonucunda bileşikler oluşur diyebiliriz. Örneklerimize bakalım. Bileşiklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Saf maddelerdir. Evet, doğru. Farklı elementlerin belirli oranlarda birleşmesiyle oluşurlar. Evet, doğru. Yalnızca kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışabilirler. Evet, bu da doğru. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. 1, 2 ve 3 doğru olacak. Aşağıda verilen ifadeleri okuyarak doğru veya yanlış olduklarını karşılarına belirtiniz. Aynı proton sayısına sahip atomlar topluluğuna element denir. Doğru. Bazı elementler doğada diatomik olarak bulunur. Doğru. Bileşikler tek tür değil, birden fazla tür atomdan oluşacak. Bileşikler kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermezler diyeceğiz. Bu da yanlış olacak. Klasik bir tanımdır bu. H2 yanıcıdır. Oksijen yakıcıdır. Birleşip oluşturdukları su ise söndürücü özelliğe sahiptir. Biri yanıcı, birisi yakıcı. Oluşan bileşik ise söndürücü, yani kimyasal özellikleri farklı. Yukarıda soda sınıfı bileşiklerden yemek sodası ve çamaşır sodasını bir birim hücresinin, birim hücre dediğimiz zaman ne aklımıza gelecek? İyonik bileşik aklımıza gelecek. İçeride atom türü ve sayısını gösteren tablo verilmiştir. Buna göre verilen değerlerden kaç tanesi hatalıdır diyor. Şimdi hemen ben formülleri şuraya yazıyorum. Yemek sodası. Formülü NaHCO3 oldu. Çamaşır sodası. Hemen onun da formülünü yazıyorum. Çamaşır sodasının formülü de Na2CO3 olacak. Evet, yemek sodasında bir kere bir tane sodyum var, bu doğru. Bir tane hidrojen var, doğru. Bir tane karbon var, doğru. 3 tane oksijen var, doğru. Çamaşır sodasında şurası yanlış oldu. Bir tane sodyum var. İki tane sodyum var, özür dilerim, bu doğru. Şuraya doğru yazdım. İki tane hidrojen var diyor. Hiç hidrojen yok. Bu yanlış. Karbon bir tane var. Bu doğru. İki tane oksijen var diyor. Hayır. 3 tane olması lazım. Bu yanlış olacak. Bilgilerden iki tanesi yanlıştır diyoruz. Hatalıdır diyoruz. Onlar da şunlar. Şöyle yuvarlak içine alalım.
Aşağıda verilen bileşiklerden yaygın adları ile formüllerini eşleştiriniz demiş. Su H2O olacak. Kezzap HNO3 olacak. Yemek sodası NaHCO3 olacak. Amonyak NH3 olacak. Potas kostik ise Adana'daki formül olacak. Aşağıda tabloda verilen bileşiklerin yaygın adları ve formülleri eksik olanlarını tamamlayınız demiş. NaCl yaygın adını istiyor benden. Yemek tuzu diyorum. Kireç taşı formülü CaCO3 olacak. Na2CO3 çamaşır sodası demiştik. Veya buna soda külü de deniliyordu. Zatçağının formülü H2SO4. Tuz ruhunun formülü HCl. KNO3'ün ismi güherçile olacak. Asetik asitin formülü CH3COOH olacak. NaOH ise sut kostik olarak isimlendirilecek. Sut kostik olarak isimlendiriliyor.